Arkadaşlar hoş geldiniz. Şimdi biz diğer elmamızı çimleştirdik.
Arkadaşlar kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle mısır çimlendirmeyi göstereceğiz. Mısır çimlendirmek için sadece bir tane kurutulmuş mısırımız. Yani aslında patlamış mısır ama daha patlatılmamış. Böyle. Bir fısfıslı su ya da normal bardakta su. Bir tane pamuk lazım arkadaşlar. Ya da
Arkadaşlar adı üstünde toprak bile.
şimdi sizlere biz mısırımızın çimlendirme aşamasını sizlere göstereceğiz. Arkadaşlar mısır ekiyoruz. İlk önce pamuğumuzu koyduk. Sonra patlamış mısırımızdan bakın bir tane buraya, bir tane buraya. Çok dip dibe ekmiyorum. Çünkü dip dibe çıkarlarsam karışabilir. Mısırımızı ekiyoruz bakın. Mısırımızın patlamış mısırlarımızı koyduk. Bakın. Şimdi patlamış mısırlarımızın üstünü yine pamuğumuzla kapatacağız. Bakın böyle bir parça pamuğumuz var. Bunları onların üstüne böyle koyuyoruz. Çok kapatmanıza gerek yok. İnceltip koyuyorum ben. Şöyle. Çok kapatırsanız çıkması biraz zor olur. Şimdi ben kısalttım hepsini. Bakın şimdi böyle mısırlarımızın üstünü kapattık. Şimdi mısırlarımızı sulayacağız. Çok su dökmüyoruz. Elimizle böyle su damlatıyoruz. İsterseniz böyle de dökebilirsiniz. Ama böyle çok dökülüyor. O yüzden elimizle döküyoruz. Eğer pamuğunuz çok ince ise biraz daha pamukla kapatabilirsiniz. Çünkü mısırınız açıkta kalırsa büyümez. Arkadaşlar burada mısırımızın kök sağlamasını çalışıyoruz. Büyüdüğünde sizlere detaylarını paylaşacağız.
Gördüğünüz gibi bir hafta önce ektiğimiz mısırlarımız çimlendi. Evet. Sadece bir tanesi çimlendi. Şimdi sizlere göstereceğiz. Bakın burada yeşilimiz. Şöyle çimlenmiş. Diğerlerinde bakın hiç böyle çimlenme yok arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Sadece bunda çimlenme var arkadaşlar. Şimdi
Arkadaşlar şimdi toprağımızı açıyoruz ama kıyması abim buraya çok sıkmış da.
arkadaşlar hemen bu kök verdi diye dışarıya toprağa ekmiyoruz biz.
Evet arkadaşlar ama
Mesela bizim şöyle ekme şeylerimiz var. Saksı olabilir. İstediğiniz herhangi bir kap. Biz şimdi bunun adını unutmuşum arkadaşlar. Ona ekeceğiz. Şimdi burada toprağımız var. Toprağımızın içinde torf, perlit, hümik asit ve solucan gübresi var. Diğer ektiğimiz her şeyde bunu kullanıyoruz. Elmaya da bunları kullanmıştık. Orada söylemeyi unutmuşum. Şimdi toprağımızı dolduracağız. Toprağımızı açın bakalım. <laughs> Şimdi açıyoruz. Arkadaşlar aslında bunun dörtlü beşlisi var. Ama ben örnek olsun diye bir tane kestim.
Arkadaşlar ama biz ona sonu böyle fış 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 fış.
Şimdi aslında bunun 70'lisi var.
Arkadaşlar.
Biz 4'te falan kestik. Çünkü çok 70'li çok olduğu için biz tek tek ektiğimiz için öyle yaptık. Şimdi toprağımızı doldurduk. Şimdi mısırımızı koyacağız içine.
Arkadaşlar koyacağız.
Fazla toprak dolduruyoruz.
Sonra pıçım pıçım
Çünkü su döktüğümüzde yeniden çöküyor toprağımız. O yüzden siz az koyun.
düşün.
Suladıktan sonra biraz daha toprak koyabilirsiniz.
Şöyle yapacağız. Bakın.
Ya da çok koyun.
Pıçım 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 pıçım.
Suladıktan sonra koymayın arkadaşlar.
Pıçım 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 pıçım.
Şimdi toprağımızı koyduk. Şöyle bir dakika. İçine atıyoruz. Şimdi içine bir tane delik açıyoruz.
Şimdi filiz veren şeyimizi alıyoruz. Kökü bakın elmalara göstermişim. Kökü alta bakacak şekilde bakın. Şu yeşil şey alta bakıyor. O şekilde koyuyoruz. Arkadaşlar şimdi biraz daha <laughs> değerlerim çok yüksek olmuş. Şimdi bunu böyle kökü alta gelecek kadar koyduk. Mısırımız yamuk olsa da kökü alta bakmalı arkadaşlar. Yoksa kökü üste doğru çıkar. Şimdi biraz daha toprak ekleyelim. Ben üste ekmişim biraz. Şimdi sulayacağız. Sulayalım.
Şimdi suyumuz.
Can suyu olduğu için çok su veriyoruz.
Arkadaşlar suyumuz bozuldu.
Şimdi arkadaşlar bu biraz zor basıyor. Bir hafta 10 gün önce ektiğim mısırlarımızı göstereceğim size. Çimlenmişti. Çimlendi.
Arkadaşlar.
Sonra toprağa ektik. Toprağa ektikten sonra bir hafta 10 gün sonra bu kadar oldu arkadaşlar. Bakın böyle artık yaprağını açtı, büyüdü. Başımızı toplayalım.
Arkadaşlar demek ki bekleyince istediğiniz gibi büyüyor, büyüyor, büyüyor. Sonra mısır veriyor arkadaşlar. Öyleymiş.
Arkadaşlar şu an bu kadar ya, şu kadar falan olduğunda dışarı yakacağız. Ama şu an havalar biraz soğuk. Biz acele ettik.
Arkadaşlar bak istediğiniz gibi ona da buna da sorabilirsiniz.
Arkadaşlar şu an bunlar küçük bir kapta olduğu için eve kökleri dışarıda kalmasın diye bunların da köklerini takviye yapabiliriz. Toprak takviyesi arkadaşlar. O kadar, bu videoyu anlatacaklarım bu kadar. Bugün sizlere mısır ekimini anlattım.
Evet arkadaşlar.
Bu kadar. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Bay bay.
Dün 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 dün.